Duramıyorum burada. Duramıyorum. Nasıl olur bu? Nasıl olabilir? Nasıl? Ben her şeyi yaptım oradan çıkamaması için.
Seher, ben elimden gelen her şeyi...
Hani kesin bitmişti bu iş? Hani kurtuluş yoktu? Hak ettiği gibi hapislerde çürüyüp gün yüzü göremeyecekti bir daha.
Tamam. Tamam, sakin ol.
Tam adalet yerini buldu derken yine çıkıp geldi. Hiçbir şey olmamış gibi. Yine ablamın emanetinin yanında. Sarılıyor ona. Yusuf annesinin katilinin yanında. Uzak tutamıyorum onu Fırat. Koruyamıyorum. Verdiğim sözü tutamıyorum ablama.
Tamam kardeşim. Tamam, tamam. Geçecek. Geçecek.
Nasıl? Nasıl geçecek ha, nasıl? Vurdum olmadı, kaçtım gittim olmadı. Döndüm, savaştım, tuzak kurdum yine olmadı. Daha ne yapacağım ben? Ben daha ne yapacağım?
Yenildim mi ona yine? Yine mi soramadım ablamın hesabını? Yeğenim annesinin katiliyle büyürken ben nasıl nefes alacağım, nasıl dayanacağım Fırat?
Söyle Nedim, bir gelişme mi var?
Evet Yaman, şu adli tıp doktoruyla ilgili Aysun Dönmez. Kadının adresini bulduk.
Güzel. Hemen geliyorum.
Ben gittim, evinde değildi.
Nerede?
İzin alıp şehir dışına çıkmış. En geç yarın dönecekmiş.
O kadını konuşturmamız şart Nedim. Evinin önüne adam yığ. Çalıştığı yerde boş bırakma. Geri döner dönmez hemen harekete geçeceksiniz. Bir aksilik çıksın istemiyorum. Yarın. Yarın bu iş bitecek. Gerçekler çıkacak ortaya.
Biliyorum nefret ediyorsun benden. Benden kurtulamadığın için acı çekiyorsun, biliyorum. Ama yarın kanıtlayacağım sana masumiyetimi. Dayan.
Merhaba.
Emanet'in yeni bölümlerini ve unutulmaz anlarını kaçırmamak için.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.